Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. E R Eymen Reis diye bir kanalım çıktı. Ee, arkadaşlar bu kanala şu anda abone olamadım. Daha sonra abone olurum. Arkadaşlar böyle bir kanal çıkardım. Ee, şu an arkadaşlar video gelecek. Ee, saat üçte, o yüzden videoyu çok uzatmayacağım. Çünkü arkadaşlar şu anda saat iki buçuk. Ee, ilk gösterim olarak arkadaşlar saat üçte e, videosu gelecek. Bakın mesela şu anda beklet bekletiyorum. E, bu şekilde arkadaşlar ben de buraya like like diye yazacağım. E, arkadaşlar videoyu çok uzatmıyorum. E, tam bir dakikada bitireceğim zaten videoyu. Arkadaşlar buraya ikinci kanalım diye bir yerde yaptım. E, buradan arkadaşlar tıklayarak zaten kendi kanalıma gidiyorum. E R Eymen'e gidiyorum. E, bakın şöyle göreceksiniz. Aa, dur ikiye gitti. Neyse arkadaşlar. E, ben burayı <laughs> değiştiririm bu linki. E, üçe gider. Yani bire üç <laughs> diyor. bire gider arkadaşlar. Neyse tamam arkadaşlar, e, bu kadar yani. E, bu videonun ilk gösterimi yapılacak. Hemen arkadaşlar koşun ve izleyin. Hadi bay bay, sizlere iyi seyirler.